Canlar, dostlar, hanımefendiler, beyefendiler. Ne haber? Evet, uzun bir aradan sonra yine beraberiz. Uzun ara dediğimde 2 hafta bile olmadı. <laughs> Aranızda bu tarz içeriklerimi sevenler olduğunu bildiğim için fırsat buldukça yapmaya çalışıyorum. Ve elimde de çok güzel doneler vardı. Sizinle de paylaşmak istedim. Nedir o doneler? Gelmekte olan, gelecek olan devam filmleri var. Hatta ulan bunun devamını yapmazlar dediğimiz filmler bile aralarında yer alıyor. Neden böyle devam filmleri geliyor peki? Bunu bu gelen devam filmlerini sıraladıktan sonra konuşacağız. Hatta öyle ki sinemaya dair birçok şeyi 30 Eylül'de çekimleri başlayacak olan Vizyon Önkürme adlı programı biliyorsunuz zaten. 30 Eylül'de başlıyor. Instagram'dan duyurusunu yaptım. Ücretsiz bir şekilde gelebiliyorsunuz. Tek yapmanız gereken isim, soy isim ve geleceğiniz kişi sayısıyla ve yaşınızı da belirterek bu arada Instagram'dan mesaj atmak, DM atmak ve oradan doğru rezervasyon yaptırabiliyorsunuz. Yalnız 30 Eylül'deki programın rezervasyonu dolmuş durumda. Yayınlandığı zaman ilk bölüm hemen Instagram'a gidip bir sonraki program için rezervasyon yaptırabilirsiniz. Şimdi yaptıracağınız rezervasyonların hiçbir önemi yok. <laughs> Çünkü full. İstanbul Kadıköy'de Entropi sahnede yapılacak bu arada Vizyon Önkürme. Formatın içeriği çok değişti. Olaylar çok başka noktaya geldi. O yüzden çok eğlenceli bir program sizi bekliyor. Bakalım bu sezon böyle bir şeyler yapacağız. O zaman uzatmadan devam filmleri hangileriymiş başlayalım. Keanu abimizin bir yapımının devam filmi geliyor. Hangi yapım o? Constantine. Lan ne güzel yapım değil mi? Ne gerek var devamına? Bitti işte. Bitirin, orada kalsın o. Keanu abimiz yapımda yer alıyor. Tabii ki şeytan olan Peter Stormare abimiz de yer alıyor. Yönetmeni aynı olmasına rağmen senaryo ekibini tamamen değiştirmişler. Yapım gerçekten hikayenin devamı mı olacak yoksa yeni bir hikaye üzerinde mi şekillenecek? Henüz belli değil. Hatta bu sayacağım devam filmler arasında en belirsizliğini koruyanı şu an Constantine. Hatta ilan edilmiş bir vizyon tarihi bile bulunmuyor. Bütün bu şeyler toplanınca da en erken Constantine 2'yi 2025 yılında izleyeceğimizi görüyoruz. Daha var yani. Gladiator. Yönetmen koltuğunda yine Ridley abimiz var. Ridley Scott. Ridley Scott'ı ben çok seviyorum abi. Yaptığı filmler de bence müthiş. İlk Gladiator'u yönetmişti. Beautiful Mind, akıl oyunlarını yönetti. Bir sürü yönettiği film var biliyorsunuz zaten. Hatta bu abinin şöyle bir durumu vardı. Ridley Scott'ın filmlerinin fragmanlarını izleyin abi. Atıyorum bir filminin fragmanını buraya açın, bir filminin fragmanını buraya açın. Neredeyse bazı fragmanların matematiği birebir aynı. Bir tek müzikleri ve görüntüsü değişik. Bunu bir inceleyin. Bu da bir bilgi olsun. Russell Crowe'un Gladiator 2'de tekrar Maximus olacağı belirsizliğini koruyor ama bence olamayacak. Zira o göbekle Maximus değil, Obelix falan olursun yani. <laughs> O yüzden hikayede oğluna odaklanılacağı düşünülüyor. Bu arada kesinleşen oyuncular arasında Denzel Washington'la Pedro Pascal da var. İlk filmden tanıdığımız Lucilla rolündeki Connie Nielsen da oyuncu kadrosunda yer alıyor. Yapımın beklenilen vizyon tarihi ise 2024'ün Kasım ayı. Bu arada küçük bir bilgi vereyim. Denzel Washington son zamanlarda artık çok seçici davranıyor senaryo konusunda. Baktığın zaman oynadığı yapımların %80'i 90'ı iyi filmler yani.
American Gangster filmini izleyenleriniz bilir. Ridley Scott da bir kere orada çalışmıştı. Gladiator 2 filminin senaryosunu görünce de çok heyecanlanmış ve dahil olmak istemiş. Denzel abi heyecanlandıysa okeydir yani ben okey. Ve yıllardır beklenen yapım I Am a Legend. Will Smith abiyle I Am Legend'da biliyorsunuz oynadık daha önce. İzleyelim.
Efsaneymiş. Allah'ım ya, pandemide bir yıl hayatta kaldım lan ben. Sen mi efsanesin? Ben efsaneyim amına koyayım ben.
<laughs> Böyle remake parodilerde yaptık bir aralar. Çok zahmetli reis, uğraşılmıyor şu an. Evet. Şu ana kadar kadroda kesinleşen oyuncu listesinde Will Smith var zaten banko. Bir de Michael B. Jordan var. O Michael Jordan değil, oyuncu olan Michael B. Jordan. Senaryo ilk filmin senarist kadrosunda yer alan Akiva Goldsman tarafından yazılıyor. Akiva Goldsman bu devam filminin sinemalarda değil de bu DVD'lerde yayınlanan, izleyenler bilir, alternatif sonu konu alacağını söyledi. Ancak bu yapımın da vizyon tarihi net değil. Hacı DVD diyoruz ya. DVD mi kaldı abi? Yapım ne kadar eskiyse artık. Ve bir devam filmi daha. Face Off 2. En titiz çalışılan devam filmlerinden biri bu galiba. Aslında devam filmi olarak kesin değil çıkıp çıkmayacağı. Ya çünkü sağda solda hiçbir bilgi yok. Godzilla vs Kong filminin yönetmeni, ayrıca kesinlikle Face Off 2'nin de yönetmeni olacağının bilgisi kesin var. Kim bu abi peki? Adam Wingard. Yani Face Off filminin yönetmeni John Woo ile birlikte senaryo üzerinde çok titiz şekilde çalıştıklarını söyledi bir sene önce. Bir de şey diyor, içlerine sinene kadar kimseye hiçbir bilgi vermeyeceklerine dair de açıklama yapmışlar. Başka da bir bilgi yok. Hayırlısı. Ya senaryo yazmak zordur, öyle hemen cart curt yazılmaz normalde ama tabi bazı filmlerde böyle birkaç senede yazılabiliyor. Ve Sherlock Holmes 3. Bilenleriniz biliyordur herhalde. Geliyor Sherlock. Yönetmeni ilk iki filmdeki gibi Guy Ritchie değil bu sefer. Onun yerine Rocketman'in yönetmeni Dexter Fletcher var. Ama oyuncularımız aynı. Robert Downey Jr., Jude Law, Jared Harris. Senarist ekibini de bu arada ilk iki filmdeki gibi değiştirmişler. Bambaşka insanlar yazıyor. Bu arada Robert Downey Jr.'ın Johnny Depp'i de oyuncu kadrosuna dahil etmek için istekli olduğu bilgisi var. Ayrıca Tom Hardy de küçük bir rolde yer alabilirmiş. Son olarak da Sherlock abinin yolu bu yapımda Arsène Lupin'le kesişebilirmiş. Kim bilir, belki de Arsène Lupin'i Johnny Depp oynayacaktır. Yakışır mı? Bence yakışır. Gerçi son zamanlarda Johnny Depp rahatsızlanmış mı, öyle bir şeyler olmuştu. Sonra da bir daha haber çıkmadı. Hayırlısı. Devam. O bu değil de şimdi söyleyeceğim yapım ne filmdi be. Çok güzeldi, ben çok seviyorum. İzleyenleriniz vardır. Lord of War. Evet, ikisi geliyor. Ne gerek var değil mi? Mis gibi yapım. Ulan hiç mi hikayeniz yok? Neyse, oralara geleceğiz. İlk filmde olduğu gibi yine başrolde Nicolas Cage abimiz var. Son zamanlarda biliyorsunuz, son yıllarda hatta boktan boktan filmlerde oynadı. Nihayet en azından geçmişte oynadığı güzel bir yapımla ikisiyle karşımıza çıkacak diye ümit ediyoruz. Ama inşallah, umarım bok etmezler. Yani de biliyorsunuz böyle devam filmler bok olabiliyor. Nicolas abimize de oyuncu kadrosunda son zamanların popüler oyuncusu Bill Skarsgård eşlik edecek. Filmin yönetmenliğini ise ilk filmi yöneten Ayrıca Truman Show, Gattaca ve In Time filmlerini yöneten Andrew Niccol üstlenecek. Henüz çekimleri başlamadı ama bu sonbaharda başlıyormuş arkadaşlar. Ve hikaye olarak da Nicholas abi bu sefer oğluyla beraber olaylar olaylar. Ya öyle olmak zorunda artık. Götünün kılları ağrıdı Nicholas abi. <laughs> Devam. Bu filmin hem senaristi hem yönetmen koltuğunda oturan abimiz Neil Blomkamp District 10'un geleceğini duyurdu. İlk filmin yardımcı senaristini yapan Terry Teachell ve filmin başrolü Shopley ile beraber senaryo üzerinde çalıştıklarını duyurdu. Tüm bunlara rağmense filmin tarihi henüz kesinleşmiş değil. Yapım şu an için sadece senaryo aşamasında. Daha var yani, 2025'i var o işin. Tron efsanesi. Evet. Bokumuzda boncuk bulduk. Bu yapımın yönetmenliğini Karayip Korsanları 5'in yönetmeni Joachim Rønning yapacakmış. Senarist ekibi de komple değişen yapımın ikisinin adı Tron Ares. Evet. Tron Ares. Söylentilere göre arkadaşlar çekimlerine bu yıl içinde başlanılacakmış ama ve lakin Hollywood'da biliyorsunuz senaryo sendikası, senaristlerin sendikası, yani yazarlar sendikası eyleme çıktı. Çekimlerine süresiz erteleme getirmiş. Evet. Eylemler bitecek öyle. Yapacak bir şey yok. Orada çünkü sinema bir endüstri. Buradaki gibi müteahhit işi değil. Ya öyle ki sadece müteahhit işi de değil. Yani burayı bir endüstri yapacak insanların da önüne geçilip rant kapısı haline gelen olaylar olaylar, bunların hepsini vizyon önkürme programlarında konuşacağız. Filmin başrolünde ise Jared Leto yer alacakmış. Ayrıca bu X-Men'deki Quicksilver'ı oynayan Evan Peters da yer alacakmış. Bunu da söylemiş olayım. Son iki Riddick filminin yönetmeni Riddick 3'te de yönetmen koltuğunda. Senaryo ekibini de değiştirmemişler. Hiçbir şeyi değiştirmemişler abi. <laughs> Öyle ki başrolde yine inanır mısınız Vin Diesel ve siyah atleti var. Riddick serisinin son filmi olacağı söylenen bu yapımın bu sene içerisinde çekimlerine başlanılacağı duyuruldu. Ama henüz kesinleşmiş bir vizyon tarihi yok. Belli değil. En erken 2024 yılı içerisinde yayınlanacağı söyleniyor ama 2025'e de sarkabilirmiş. 2025 o iş, ben size söyleyeyim. Ve son olarak biliyorsunuz ki Tim Burton yapımı Beetlejuice. Ah ah, oldlar bilir. Tim Burton hayranları izlemişler herhalde yani. Tim Burton abimiz Beetlejuice'un tabii ki <laughs> her şeyi. <laughs> Üreticisi, yaratıcısı ve Wednesday dizisinde oynayan Jenna Ortega'yı da orada çok beğenmiş olacak ki oyuncu kadrosuna dahil etmiş abimiz. Ayrıca ilk filmdeki Beter Böcük karakterini canlandıran abimiz de var. Michael Keaton. 71 yaşında adam hala oynuyor. Düşünsene, Beter Böcüğü bile. Ve karısını da Monica Bellucci oynuyormuş. Monica Bellucci deyince böyle bir şey olmuyor musunuz ya?
<laughs> Vizyona giriş tarihi 2024 Eylül diyorlar. Hayırlısı. Keaton abi, yani Beetlejuice'u oynayan 71 yaşındaki reisimiz devam filminin çok heyecan verici olduğunu söylemiş. Tamam, biliyoruz, herkes filmini över zaten. Oynadığı filmi. Ama her şeyin ilk filme yakın bir şekilde yapıldığını, setteki aksesuarların da el işi yapıldığını söylemiş reis. Tim abi biliyoruz zaten, anlatmaya gerek yok. Michael Keaton. Rahat ol. Biz onu biliyoruz. Evet canlar, gördüğünüz gibi gelecek olan devam filmleri böyle. Peki neden bu devam filmleri geliyor? Birçoğu ta anasının nikahı tarihinde yapılmış filmlerin neden devamları geliyor? Çünkü sadece Türkiye'de değil, Hollywood'da da bir fikir kıtlığı yaşanıyor. Evet. Ya devam filmleri geliyor ya da birbirinin benzeri abuk subuk işler yayınlanıyor. Dolayısıyla da bu fikir kıtlığında çıkan çok böyle ucundan özgün yapımlar bile arşa ulaşabiliyor, böyle vay ne güzel yapılmış diyebiliyoruz. Ben diyorum sinemanın altın çağı bence 2000 ile 2008 arasında falandı. Ondan sonra her şey birbirini tekrar etmeye başladı. Ama bunun da bir sebebi var tabi. Bu sebeplerin hepsini arkadaşlar vizyon önkürme programlarında konuşacağız, tartışacağız. Bilinmeyenleri söyleyeceğiz. Çünkü biliyorsunuz ki YouTube Türkiye'nin en büyük sinema kanalı olmanın yanı sıra tek sektörde çalışan sinema kanalıyız. Her şeyi tüm çıplaklığıyla açıklayacağız vizyon önkürmelerde. Kendinize iyi bakın. Dikkat edin. Seviliyorsunuz. <laughs>